Evet, devam ediyoruz şimdi sorumuzu çözmeye gençler. Bakalım hangilerinde ampul ışık verecek? Şimdi saf suyun az önce yalıtkan olduğunu öğrendik değil mi? Alkollü suyun da yalıtkan olduğunu biliyoruz. Şekerli suyun da yalıtkan olduğunu biliyoruz. O zaman tuzlu su, sirkeli su ve limonlu su da ışık vermesi gerekiyor. Evet, tuzlu su da yandı. Sirkeli suda da ve limonlu suda da yandı. Eğer arkadaşlar saf su kullansaydık sönerdi. Şekerli su ve alkollü su da sönmüş olurdu. Yalıtkan olan maddeler iletkenlik kazanabilir mi? Az önce de devlet kitabımızı açtığımızda da söylemiştik değil mi? Ne dedik gençler? Hava normalde yalıtkan bir maddedir. Ancak iletken duruma geçer ve yıldırım olarak yeryüzüne inebilir dedik. Ya da saf su yalıtkandır ama içerisine tuz attığımızda iletken olabilir. Floresan lambalarda elektrik iletkenliği kazandırılan mesela neon gazlar vardır değil mi? 8'e geldiğinizde bu gazları göreceksiniz. Asal gazlar dediğimiz arkadaşlar. Neon lambalarda bu gaz var. Tahta kuru halde elektriği iletmez ama ıslatırsanız elektriği iletir. İnsan, hayvan, bitki gibi canlılar vücutlarında iletken sıvılar bulunduğundan dolayı elektriği iletirler arkadaşlar. Kan iletken bir maddedir. Buradaki mesela bu ışık neon lambalarla yanıyor. Sıvı bir maddenin iletkenliğini belirlemek isteyen öğrenciler seçtikleri sıvı maddeleri hazırladıkları devrelerde deneyeceklerdir. Kullanılan sıvı maddelerin iletkenlik ve yalıtkanlık özelliklerini göz önünde bulundurarak tabloları dolduralım. Şekerli su nedir? Hadi hep birlikte yapalım. Şekerli su tabii ki de yalıtkandır. Değil mi? Peki sirke nedir? Az önce de yaptık arkadaşlar. İletken, saf su, yalıtkan, çeşme suyu. Çeşme suyu nasıldı? Hatırlayalım. İletken, sıvı yağ, yalıtkan ve deterjan iletken. Tekrar bakacak olursak arkadaşlar, şekerli su, saf su, sıvı yağ yalıtkandır. Ancak çeşme suyu, deterjanlı su, sirke iletkendir. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki devrede ampulün ışık vermesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Gümüş tel, bakır tel, plastik kablo. Plastik kablo diyor. Plastik yalıtkandır. Yalıtkan olduğu için elektriği iletmez ve bu yüzden yanmıyor. Eğer biz plastik kabloyu oradan çıkarıp onun yerine elektriği ileten gümüş bir kablo ya da gümüş bir tel kullanırsak elektriği iletmiş oluruz. Değil mi?
Hayatımızdaki iletken ve yalıtkanlar. Şöyle bir çevrenize baktığınızda arkadaşlar neler var mesela? Elektrik akımından doğru ve güvenli şekilde yararlanmak için iletken maddeleri ve yalıtkanları kullanıyoruz değil mi? İletken maddelerin dışını yalıtkanlarla sarıyoruz yani. Elektrik yalıtımı diyoruz bu olaya da. Yalıtım sayesinde elektrik akımının tehlikeli etkilerinden de korunmuş oluyoruz. Yalıtım için en çok kullandıklarımız plastikler, porselenler, mika, kauçuk oluyor arkadaşlar. Elektrik aletlerinin kabloları sonuçta mesela şu anda bu bilgisayarı şarja taktığım kablonun içerisinde iletkenler var değil mi? Ama bana elektrik çarpmaması için dışı plastik olan kabloyla kaplanmış. Kontrol kalemi, pense, fiş, priz, duy, elektrik anahtarı gibi malzemeler plastik ya da porselenle kaplıdır. Elektrikle ilgili malzemelerin de elle tutulan kısımları tabii ki plastikle kaplıdır. Peki arkadaşlar, elektrik çarpması ve korunmasının nasıl yapılması lazım? Yani elektrik çarpmasından nasıl korunmamız lazım? Tutup da elimizi prizin içine sokmayacağız değil mi? Üzerinden elektrik akımı geçen bir iletkenle doğrudan temas edince elektrik çarpması meydana gelir. Elektrik enerjisinin üzerimizden geçmesine elektrik çarpması denir ve insan vücudu arkadaşlar iletken olduğundan dolayı elektrik akımına temas edilmesi sonucunda yanık, yaralanma, şok geçirme ve maalesef ölüm meydana gelebilir. Elektrik çarpması sonucunda kalp ve solunum durabilir, bilinç kaybı olabilir. Elektriğe çarpılan kişilere dokunmak da çok tehlikelidir. Yalıtkan bir maddeyle dokunmamız gerekiyor. Derhal sigortaları kesmeliyiz ve kazazedenin kablo ile temasını yalıtkan maddeyle sonlandırmalıyız. Ayrıca arkadaşlar elektrik çarpan kişiyi de hemen toprağa yatırırlar ki toprak o elektriği alsın diye. Hayatımız için vazgeçilmez olan elektrik enerjisinin zararı hale dönüşmemesi için bazı önlemler alınmalı. Nedir bu önlemler? Ellerimiz ıslakken elektrikli aletleri kullanmayacağız. Yıpranmış kablo, priz ve fişleri kullanmayacağız. Bir elektrik prizine aynı anda birden fazla fiş takmayacağız. Elektrik ileten kablolardan uzak duracağız. Yağmurlu havalarda uçurtma uçurmayacağız ve tecrübemiz olmadan elektrikli aletleri tamir etmeye çalışmayacağız. Özellikle de buradaki erkeklere söylüyorum. Duydunuz mu benim Mehmet Yiğit, Kerem, Mehmet Eymen, Yiğit? Tecrübemiz olmadan elektrikleri, aletleri tamir etmeye çalışmayın sakın. Aşağıdaki devreleri inceleyerek ışık veren ampullerin bulunduğu devrelerin altındaki kutucukları işaretleyin. Sirkeli su elektrik akımını iletir. Tuzlu su iletir. Saf su, Alkollü su, çünkü yalıtkan. Gümüş iletir. Tahta iletmez. Plastik iletmez. Demir iletmez.
Değil mi arkadaşlar? Burada bu arkadaşımız da elektrik çarpabilir. O yüzden dikkatli olmalı. Elektrik çarpmalarında yapılması gerekenler nelerdir? Bunları zaten gördük. Bir daha slayta yerleştirmişim. Siz bunu yazmayın. Bir üsttekini yazın arkadaşlar. Elektrik çarpmalarında yapılması gerekenlere. Maddelerin elektriksel özellikleri ile ilgili kaç tane işaretlemede hata yapılmış? Limonlu su iletken doğru. İnsan vücudu iletken hata yapılmış. Saf su yalıtkan, tahta kürdan yalıtkan doğru. Sadece insan vücudunda hata yapılmış. Semih bilgisayarının kablolarından birinin zarar görerek kıvılcımlar çıkardığını fark etmiş. En uygun davranış ne olmalı Semih'in yapabileceği? Kabloyu duvara asarak kullanmalı. Kabloya bence dokunmasın. Kağıt mendiliyle zarar gören kısmı sarmalı. Kabloyu pense kullanarak kesmeli. Baba yaptığı şeylere bak. En iyisi ne yapsın arkadaşlar bu Semih? Kıvılcım çıkıyorsa hiç dokunmadan gidip sigortaları indirsin ve elektrik akımını engellesin değil mi? C'dekini yapsın yani. Evet, diğer bir sorumuza bakalım. İş yerindeki buzdolabı sürekli su akıtan bir kişi arızayı metal anahtarla gidermeye çalışmış. Metal anahtarla. Bu durum aşağıdakilerden hangisi neden olabilir? Metal olduğu için ve elektriği ilettiği için arkadaşlar elektrik çarpmasından dolayı yaşamı tehlike altında olmuş olabilir değil mi? Yani D şıkkı olacak. Önce sigortayı kapatmalı, daha sonra bununla ilgilenmeli. Aşağıdaki devrelerin hangisi bir maddenin elektrik akımını iletebildiğini ve iletemediğini belirlemek için kullanılabilir? Şimdi arkadaşlar burada hem anahtar açık hem kablolar arası mesafe gitti. Burada ampul yok, gitti. Burada ampul yok, gitti. Ama burada pilimiz var, ampulümüz var. Bu araya ben istediğim teli koyduğumda eğer ampul yanıyorsa tamamdır, o iletiyordur. Farklı bir tel koyduğumda ampul ışık vermiyorsa yalıtkandır şeklinde deneyimi yapabilirim. Yani D şıkkımız. Aşağıdaki araçlardan hangisini kullanırken elektrik gerekli değildir? Hadi bakalım. Bu sizin hemen yapabileceğiniz bir soru. Hepiniz biliyorsunuzdur bunu değil mi? Ütüde, buzdolabında, bilgisayarda elektrik kullanılır ancak bisiklette elektrik kullanılmaz. Yukarıda özelliği verilen üçgen sembolü ile gösterilen devre elemanı hangisidir?
Devre elemanlarını birbirlerine bağlayarak elektrik akımının taşınmasını sağlayan şey bizim kablomuzdur. Yani cevabımız B şıkkı. Şekildeki devreyi kuran öğrenciler ampulün ışık vermesini sağlamak istemişler. Öğrenciler devredeki boşlukları aşağıdaki maddelerden, daha doğrusu yan taraftaki maddelerden hangilerini eklerlerse istenilen sonuca ulaşabilirler? Demir kaşık ve gümüş yüzük, cam bilye ve pil, cam. Bence cam elektriği iletmiyor. Alüminyumla pil, bakır tel ve tuzlu su. Şimdi arkadaşlar önce bize enerji verecek bir pil lazım mı? Lazım. Demek ki cevabımız ya B ya C. Cam bilye elektriği iletmez, yani yalıtkan bir madde olduğu için gitti. Ama alüminyum elektriği ilettiği için cevabımız C şıkkı. Yukarıdaki resimlerden hangisi bu şema için kullanılamaz? Elektrik yalıtımı demiş arkadaşlar. Yalıtım malzemelerini bize sormuş. Tornavidanın tutulacak kısmı prizin dışı, tost makinesinin dışında kullanılır. Plastik telin dışını kaplamada, demir çivi ve fişin dışı, fişin dışında da kullanılır. Ancak demir çivi de arkadaşlar kullanmak doğru değildir. Değil mi? Çünkü o zaman çiviyi rahat kullanamayız. Elektrik enerjisini ileten maddelere iletken denir. Nokta nokta yapılmış maddeler elektrik akımını iletmiyorsa bu maddeler metalden değil plastikten yapılmıştır. Elektrik çarpmalarına karşı korunmak için prizler yalıtkan maddeler ile kaplanır. İletken, plastik, yalıtkan, cevabımız A olur. Yukarıda gazların iletkenliği konusunda görüşlerini bildiren öğrencilerin söylediklerini aşağıdakilerin hangisindeki gibi sıralarsak anlamlı ve doğru bir cümle kurmuş oluruz. Şimdi başlayalım bakalım. Hava yalıtkan bir maddedir. Nokta. Fakat yıldırım ve şimşek gibi doğa olayları sonucunda iletkenlik özelliği kazanabilir dersek bence çok mantıklı bir cümle kurmuş oluruz. Yani 3, 1, 4, 2 A olacak değil mi? Hava yalıtkan olmasına rağmen yıldırım ve şimşekle iletkenlik özelliği kazanır. Saf su arkadaşlar yalıtkandır. Işık vermesini istiyorsak eğer limon su olur, tuz olur, sirke olur ama zeytinyağı olmaz çünkü yalıtkandır. Evet, burada videomuzu bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yaklaşık Bir yarım saatlik konu anlatımımız, soru çözümümüz oldu. Şimdi burada söylediğim yerleri defterinize yazın. Soru çözümlerinde de arkadaşlar lütfen videoyu durdurarak soru çözümlerinizi yapın. Durdurun, önce kendiniz çözün, sonra sorunun çözümüne bakın. Haftaya da bu konunun devamı olan dirençleri göreceğiz sizinle. Şimdi bunlardan sonra ben size yine sorular göndereceğim bu konuyla ilgili. Onları da çözeceğiz.